Suça sürüklenen çocuk tartışması hakkındaki paylaşımı tepki toplayan Nihal Yalçın, sosyal medya hesabını kapattı. Anne Yasemin Minguzzi, oğlu Ahmet Minguzzi'nin katil zanlılarının 18 yaşından küçük olması nedeniyle hukuken suça sürüklenen çocuk sayılmasına tepki göstermiş, oturma eylemi sırasında infaz yasasının bu konuda yeniden düzenlenmesi gerektiğini haykırmıştı.
Bir kere SSÇ ne demek ya? Ben bunu anlamıyorum, idrak edemiyorum. Yakalanıyorlar tehdit edilenler. Sonra serbest bırakılıyorlar. Sonra o serbest bırakılanlar ne oluyor? Sizin çocuklarınıza saldırıyor. 3 gün önce olmadı mı? Kesti, biçti, valize koydu. Biz hangi dünyada yaşıyoruz? Neyi yaşıyoruz biz? Neden karar çıkmıyor? Neden? Neyi bekliyoruz biz ya?
Acılı annenin çağrısı sosyal medyada geniş yankı bulurken suça sürüklenen çocuk kavramı tartışma konusu oldu. Oyuncu Nihal Yalçın da tartışmaya, Hrant Dink'in eşi Rakel Dink'in bir bebekten bir katil yaratan karanlığı sorgulamadan hiçbir şey yapılmaz kardeşlerim sözlerini alıntılayarak katıldı. Ancak Nihal Yalçın'ın bu ifadeleri sosyal medyada o kadar tepki çekti ki, gelen eleştiriler ve yorumlardan sonra sosyal medya hesabını kapatmak zorunda kaldı.